Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Sinirden kasıldım ve masajı açtım.
Ay, öyle güzel bir bayan görmedim. Ne kadar...
Belki de şarkı değil benim.
<laughs> Arkadaşım. Arkadaşım adam sende şey Kubat sen kadına yürüme. <laughs> Sadece hoşlandığını belli et. <laughs> Biraz e,
Her şekilde yürüyor şu an Kubat.
Oturayım.
e, arkasına geçince korkutucu oldu. Sen de direksiyon al giderken de ki amacım sizi korkutmak, kaçırmak değil diye yumuşa biraz.
Amacım sizi korkutmak değil.
Bir de sana yan tarafa şey küçük bir şey koysunlar. Ee, sehpa koysunlar.
Böyle zigon bir şey.
He. Zigon koysunlar oraya bir çay may.
Böyle bir duble bir şey. Beyaz peynir. Değil mi? Efendim köz biber.
Evet.
Aa, bayağı hazır bekliyor. Öbür, öbürleri de hazır mı?
Evet. Sen oradan ufak peynir yiyorsun falan.
İsli peynir.
Kullanıyorsun arabayı.
Tabii tabii canım. Ben de leğenle ayağını yıkıyorum. Fren, frene basmak.
Evet ufak ufak şimdi başla. Amacım sizi kaçırmak, üzmek, korkutmak değildi.
Amacım sizi kaçırmak, üzmek, korkutmak değil.
E ne yaptın o zaman? iki yüzde iki saattir bizi götürüyorsun beyefendi.
Tek başına içmeyi sevmiyor. Olay o.
Hepimiz kader mahkumuyuz de Kubat ve bu arabayı iki yüz elli ile götürüp bir duvara çarpacağım de.
Hepimiz kader mahkumuyuz.
Nereye?
Bir duvara çarpacağım de.
Suvara
Hepimiz kader mahkumuyuz. Ama biraz sonra iki yüz elli ile şu gördüğünüz dağa çarpacağım. Sıkı durun.
Tamam.
Niye?
Ben arkaya geçiyorum.
Arkadaşım adam iki yüz elli ile çarpıyor. Arkaya geçsen ne olur? Adam patlatacak üçünüzü de.
Ama fizik işte, otobüs kaça bölersen onu o kadar güç azalır. Arkaya en az.
Ezgi çok kork sen.
Ay beyefendi ne olur yapmayın bunu Allah aşkına. Bakın sesiniz o kadar güzel ki bülbül gibi şaktınız.
Mümkün değil.
Şakıdınız.
Korkacak hiçbir şey yok. Korkacak bir şey yok.
Şakıdı şakıdı ne olur.
Otobüsün önünü gidip oraya çarpamaz. Çünkü adam bekçi.
Çarpacağım.
Geri zekalı mısın sen? Ne biçim şeyler söylüyorsun sen?
Avrupa yayın için bu şaka.
Arkadaşım sen şimdiki Ezgi sen merak etme de otobüsün arkasından geçip sandalyelerin altından, motordan, adamın ayağının altından gaz pedalının şeyini, vidasını sökeceksin. Evet.
Yok abi.
Buradan gitmiyorum. Arkadan dolaşıyorum.
Oradan gidersen görür. Ezgi'ye de söyle oyalasın adamı.
Şu an korkacak bir şey yok. Sen şimdi ona çok güzel bir şeyler anlat. Onun er, er, erkeklik hani anlatabiliyor muyum? Yani zayıf noktalarına hitap ederek aklını karıştır.
Evet kırmızı başlı kızı anlat adama.
Ben kırmızı başlıklı kızı anlat. Fişnetli olanı. Şimdi ben... Abla gülerek kendini çok ele verdin. Ben arkadan dolaşıp geleceğim. Arabanın alttan sacını açacağım.
Tamam.
Ve tırnaklarım şey, sacını açacağım arabanın. Sacını. Oradan ayağına ulaşıp gazdan çektirtmeye çalışacağım.
Hadi çabuk ol, öleceğiz yoksa.
Çantanı yanına al, törpü mörpü lazım olur.
Lazım olur.
Yapmayın şoför bey ne olursunuz.
Hemen kırmızı başlı kıza gir.
Şoför bey çok sallamayın, heladayım.
Şoför bey ne olursunuz. Siz kırmızı başlıklı kızı bilir misiniz? Ha? Şoför bey bakın öyle güzel şarkı söyle.
Rahat bırak beni.
Nereden öğrendiniz? Bir şarkı daha mı söyleseniz ha? Nasıl söylediniz o melodi o kadar güzeldi ki. Bir daha yapsanız be. Hadi şu...
Hayır.
Niye?
Ya kırmızı başlı kız babaanneden girsene.
Oğlum ben buradan sığamıyorum.
Babaanne, bir babaanne varmış kırmızı başlıklı kızda. O babaanne o kadar fettanmış ki kırmızı başlıklı kız.
Ne oluyor?
Kusura bakma öleceğiz.
<laughs> Arkadaşım.
Yapamıyorum, geçemiyorum.
Ya gir şuradan, geçeceksin.
Zaten ben öleceğim buradan geçerken.
Ulan MacGyver'sın sen hadi.
Neyim?
MacGyver.
MacGyver başka biri.
Neyse fark etmez.
MacGyver olmasın o.
Gir.
MacGyver daha size hitap eden.
Gir şunun altına.
İşte o MacGyver işte.
Arkadaşım gir şunun altına.
Tamam.
Gibi.
English.
Gibi.
Alttan gidiyorsun. Ezgi'nin altına geldiğinde Ezgi'ye tık tıklayarak mesaj ver.
Beyefendi ne olursunuz yapmayın şunu Allah aşkına. Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen?
Allah seni kahretsin.
Arkadaşım.
Mesajı aldı o.
Evet arkadaşım.
Ya bir şaka bu kadar mı gerçek olur?
Sen pisliğin tekisin.
Arabanın nihayet motorunu gördük.
Arkadaşım. Yat şuraya.
Ben bir Türk kahramanıyım, şanzıman.
Yat şuraya. Sırt üstü yat. Ezgi'ye de ki Ezgi sen adamı dikkatini kendine doğru çek. Ben o sırada ayağını tutacağım, kaldıracağım gazdan. Sen ayağını kaldıracaksın, Kubat basacak. Sen kaldıracaksın, Kubat basacak. Evet üç iki bir söyle Ezgi'ye. Orayı, orayı del, orayı del. Çakmağınla yak ora tabanı. Oradan delik aç, Ezgi ile konuş. Lan bulsana şu çakmağı.
Nerede? Kadın çantası bu. Ay sigarayı bıraktı.
Arkadaşım. Kulak kıllarını yakmak için çakmağın vardır.
O sensin o.
Ay.
Evet, bul şu çakmağı.
Beyefendi böyle güzel araba kullanmayı nereden öğrendiniz?
Ne yapıyorsun?
Isıttım, deliyorum şimdi törpüyle.
E del şunu artık.
İşte deliyorum, durdurdun gene.
Tamam del, gözünü daya oraya Ezgi.
Delemem ki, durdurdun gene soğudu.
Del, gözünü daya deliğe.
Beyefendi biraz... Beyefendi şuradan bir...
Konuş Ezgi'yle. Bir gözünü daya, bir ağzını daya konuş.
Gözümü görüyor musun? Gözümü görüyor musun?
Görüyorum.
Ben de gördüklerimi anlatayım. Arka sıraya geç, arka sıraya.
Ben de anlatayım mı?
Yat şuraya.
Affedersiniz, tarih bizi niye kurtarmaya çalışıyor? Biz tefessüh etmişiz.
Arkadaşım yat şuraya. Yat. İkiniz de pisliksiniz. Yat.
O başlattı. İki saattir tutuyorum <laughs> kendimi.
Baktım başlayacağı yok.
Seninkiyle onunki aynı şey mi?
Ay
Dön.
Evet, tamam.
şurada kaka.
E,
Evet, deldin. Gözünü göster, gözünü.
Hadi.
Ağzına konuş.
şimdi ayağından tutacağım ve gaza basmasını engelleyeceğim. Dikkatli ol, emniyet kemerini bağla.
Bana doğru dön. Tam bacak arasına gir.
Efendim?
Kubat'ın bana doğru dönük olsun yüzün.
Şimdi şoförü bir şekilde engelleyeceğim. Cep telefonuyla çek, YouTube'a koyarız. Ya ben nasıl gireceğim buraya ya?
Gir oraya, bilmiyorum ben işte. Gireceksin bir şekilde.
Kahretmesin.
Evet, Ezgi'ye söyle hazırım. Delik ama yan tarafta kaldı. Yan tarafa kadar ağzını getir söyle.
Bana mı diyor ya? Ben sana bakmadan konuşacağım. Ben ayağını fren gazdan çektiğim an hemen şoförü omuzlarından yakala.
Arkadaşım sadece gazdan ayağını çekersen arabanın şeyi kesilmez. Önce vites bağlantısını kes adamın.
O zaman niye buraya geldin? Vites burada.
Oradan bağlantısı onda önde.
Öde öde öde.
Tamam, evet. Ve sen altında bir şeyler olduğunu fark et Kubat.
Aa, altımda don var.
Altında ne var benim? <laughs> Ya hayır hayır. Kubat altında bir şey olduğunu hisset ve huylan.
O nasıl bir direksiyon Allah aşkına ya?
Beyefendi. Beyefendi. Şuradan bir iki leblebi veriverin, yiyip duruyorsunuz yanımda. Ha?
Evet.
Evet. Vitesi boşa çıkardım.
Kubat elini vitese at, vites boş. Bağır birden, vites boş diye.
Vites boş!
Ay beyefendi bakın bu kadar hızlı gittiniz, vitesi bozdunuz.
Hayır Ezgi, şimdi sen kalk ayağa de ki göreceksin şimdi ayağını kaldıracaklar senin. Evet.
Göreceksin şimdi, ayağını kaldıracaklar seni.
Ah! Kadın niye yolda tebaa değiştirdi?
Arkadaşım hemen hemen ayağını tut. Ezgi sana hareketi yapsın, ayağını tut. Ezgi hareket yapsana.
Bırak! Ah! Allah aşkına yıkayacağım ya, bırak!
Hayır arkadaşım. Basama gaza.
Köpeği olacak.
Frene de basmıyorsun. Duvara doğru gidiyorsunuz.
Ay duvara doğru gidiyoruz, tutuver. Kaldır kaldır ayağını. Hop şöyle.
Bence bu D V D tutar.
Arkadaşım.